Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir pazartesi olsun inşallah. Ben bugün hastaneden açılış yapıyorum. Dişimle alakalı problemim vardı biliyorsunuz hepinizde. Ee, onun için randevu almıştım. Diş doktoruna geldim. Vallahi korka korka böyle geldim ama gelmek zorundaydım artık. Ee, oradaki sıkıntı büyüyor çünkü dişimde. Öyle bakalım, görüşürüz biraz sonra.
Otoparkta değil hemen şurada.
Yer iz bilmemek o kadar kötü bir şey ki, o kadar zor bir şey ki anlatamam yani. Ya aynı isme sahip e, e, fakat şeyleri farklı olan, branşları farklı olan hastaneye gitmişim. Dediler ki senin e, randevun burada burada. E, dedim eyvah. <laughs> on dakika falan da vardı ama mazeretini bildirirsen sıkıntı olmaz. Anlatırsan e, girebilirsin dedi. İnşallah bakacağız bakalım. Öyle. İyi ki navigasyonlar var. Ama onlara da doğru girerseniz var. Vallahi. Yanlış girmişim demek ki ben. Geldik bakalım. İnşallah doğru yerdeyiz. Evet, ben hastaneden çıktım. Doktoru alamadım maalesef kapıda. Ee, bir sürü hasta var. Ve her biri de gerçekten e, sıkıntılı. Yani ısrar etmedim gerçekten. yirmi beş dakika geç kaldım. Halbuki çok da fazla değildi ama yirmi beş dakikaydı sadece. Ama şimdi herkesin saatli randevusu olduğu için e, dışarıdakilerden izin alırsanız olabilir demişti. E, işleminiz de uzun sürebilir belki. Sadece muayene de olmayabilir dedi. Öyle deyince ben de tamam deyip çıktım. E, çünkü dışarıdaki insanların hakkını ihlal etmek de istemedim. Sonuçta onlar da bir şekilde benim gibi sıkıntılı ve bekliyorlar. O nedenle girmedim. Gidiyorum. Öyle bakalım. Şimdi arabayı park ettiğim yer neredeydi onu bulmaya çalışacağım. Öyle arkadaşlar, görüşürüz bakalım. Şöyle arabaya koydum evin önüne de markete geçeyim. Bir şeyler alacağım bakalım. Neler varmış bugün?
yirmi dokuz Eylül diyor gerçi bunlar da. Gelecek işte bir şeyler yine. Şöyle ekmek alayım. Şöyle sodamız var mıydı evde? Neyse biraz vardı herhalde. Bakayım da tekrar çıkınca alırım bir dahakine. Şöyle torku alacaktım ama bakar mısınız fiyata, yetmiş bir lira olmuş. Abo çok pahalı. Küçüklerinden onlar. Neyse bir tane küçüklerinden bari alayım. Şöyle çöp torbam bitmişti. Bunlardan mı alsam? Kaçlıymış bu? Aa, ben mi görmüyorum? Yazmıyor mu? Şaka gibi kız, vallahi görmüyorum kaçlı olduğunu. Ha şurada yazıyor. Bakın küçücük yazıyor. on beş tanesi. Ee, orta boymuş bu, on dört doksan beş. Şu yine on beş tanesi. Bu neymiş? Bu da orta boy mu? Hmm. altmış beş, yetmiş. Şundan alayım bari. Çilek kokulu daha güzel. Şundan alayım bir tane. Ne gidi? Çöp torbası bile almış başını gitmiş. Şunlardan ihtiyaç var mıydı? Yok, onlardan var. Peçetem falan da var. Böyle neler varmış bakalım. Hmm, tüller mi? Yok ya, pek bir şey yok bugün. Böyle bakalım. Oyuncaklar var. Geçen sefer de söylemiştim ya, hani bu A yüz bire neredeyse hiçbir şey gelmiyor. Bir de bizim evin öbür tarafında var. Orası, oraya her şey geliyor gerçi de. Burası hiç yenilenmiyor. Ama şunlar yeni. Hayret. Ama klasik tabaklar tabii bunlar da. Bunlar da öyle. Yok yani böyle iç açıcı hiçbir şey yok diyebilirim size. Evet, ben eve geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle e, kızım hemen çayı demlemiş. Hemen kahvaltı yapacağız. Ben böyle e, acıktım. Yani gerçekten acıktım. Kahvaltı yapmadan çıkmıştım sabah erken. E, oğlum da bu sabah yemek istemiyorum anne deyince biz ikimiz birlikte çıktık evden. Onu bıraktım okula. Sonra direkt hastaneye geçtim. E, kızım da yatıyordu biz çıkarken. Şimdi çayı koymuş. Kahvaltı bir şeyler de yapmış ama ben birkaç ilave daha yapacağım. Ondan sonra e, birlikte kahvaltı yapacağız kızımla. Ama önce size şöyle aldıklarımı göstereyim. E, aslında sadece ekmek almak için girdim. E, işte onu bakayım bunu alayım derken e, çıkıyor yani. Her markete girdiğinizde bir eksik mutlaka çıkıyor. Yani bir tane bir şey için girseniz e, o bir tane bir şeyle çıkmıyorsunuz marketten.
E, çok şükür Rabbim alım gücü versin cümlemize inşallah. Yani ama e, dediğim gibi illa bir eksik çıkıyor. E, bunların hiçbir hesapta yoktu mesela. Sadece ekmek alıp çıkacaktım. Sadece fırına girseydim keşke. <laughs> Belki sadece ekmek alıp çıkabilirdim o zaman ama neyse artık. Şimdi e, torku seviyorlar çocuklar. E, ondan aldım. Büyüğü çok pahalıydı. Bir de uzun süre gidiyor ya bizde. Yani çok sık tüketmelerine pek fazla müsaade etmiyorum. Onlar da gerçi çok fazla sık tüketmek istemiyorlar. Çünkü e, biz ailecek böyle kilo almaya elverişliyiz. Yani hepimiz de aynıyız. Dikkat ediyoruz o yüzden az buçuk da olsa. O yüzden çikolata bize çok uzun gidiyor. E, o nedenle küçük almam daha mantıklıydı. Büyüğü de çok pahalıydı zaten, gerek de yoktu. Çöp poşetim bitmek üzereydi. Bitti bitiyordu. Belki de bir iki tane var ya da yoktur, tam bilmiyorum. Bugün farklı aldım. Böyle çilek kokulu olsun istedim. Bundan aldım. Kavun aldım. Ee, onu da bir tek ben yiyorum zaten, çocuklar sevmiyor. Şöyle bir tane süt aldım. Ee, bir tatlı yapasım var. Bakayım bugün yapabilirsem yapacağım. Ee, tatlı yapmak için süt aldım. Ee, normalde hani yoğurt vesaire için biliyorsunuz hani teyze getiriyor bana süt. Ondan alıyorum. Öyle e, şu mendil alayım dedim. Hani oğlumun çantasına, kızımın çantasına koyarım dedim. Evde onlardan yoktu. Bir de benim en sevdiklerim. Bunlara bayılıyorum. Çayla beraber çok seviyorum onları. Onlardan da aldım. Bir de aç girdim ya ben şimdi markete. <laughs> O yüzden böyle var ya daha birçok şey alacaktım. Ivırı zıvırı bilmem ne. Dur Pervin dedim. Yani dur. Öyle şunu oğlum çok sever. Ee, bunu da her ikisi çok seviyorlar. Şimdi bunu ben bir tane aldım. Şimdi kahvaltıda yerse diye hani kızım için. E, normalde şeyden alıyorum ben bunu. Getir'den alıyorum. Getir'den alışveriş yaptığımız zaman mesela bazı belli bir limit oluyor. O limiti tamamlamak için e, hani atıyorum beş lira on lira olması gerekiyor bazı kampanyalardan faydalanabilmek için. Ben de hemen o arada böyle bir şey attırıyorum. E, bundan attırıyorum. En uygun bu neredeyse orada. O yüzden öyle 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 biriktiriyorum. Henüz daha buraya geleli e, Getir'den alışveriş yapma şansım olmadı. O yüzden şimdi bundan alacağım. E, oradan fazla fazla diye. Oh ay çok yoruldum. O yüzden marketten bir tane aldım. Çok yoruldum ve dilim damağım kurudu, yapıştı. Karnım açlıktan ölmek üzereyim birazdan. Şimdi kapatıyorum. Biraz sonra geleceğim. Görüşürüz arkadaşlar. üç dakika konuşmuşum, şaka gibi. Şu kadarcık şey için üç dakika. <laughs> Gittim ben. Valla biz kahvaltı yaptık uzun uzun. Ondan sonra kızımla anca işte sofradan kalkabildik. Ya ben bayağı bir yorulmuşum. Artık aç karnına gittim ondan mı? Hava gerçekten çok böyle güneşliydi, ezdi bayağı bir, ondan mı? Bilemedim valla. Şöyle anca kalktım. Dedim şu yemeği olsa koyayım. Kızım çıktı.
Arkadaşıyla bugün buluşacaklar. Bak, şey yemek yiyecekler onlar dışarıda. Ben de dedim şöyle oğlumla ikimize yetecek kadar madem bir şeyler hazırlayayım. Şey kızım hazır olmayacak evde. Yemekte. Ben de şöyle biraz sulu köfte yapayım dedim akşama. Şu fazla gelecek. Tezgahı sildim. Ee, güzelce. Ondan sonra tezgahta ezdim. Şöyle iki tane yetecektir. Şöyle bir tane de sarımsak ezici almak lazım aslında. Hep unutuyoruz işte. Ufak tefek ihtiyaçlar hep unutuluyor. Maalesef. Öyle işte. Biraz sarımsak koydum. Biraz e, nane koydum. Kuru nane. Sonra e, ne koydum başka? Kekik koydum. Tuz koydum. E, bu kadar. Maydanoz falan koymayacağım. Sevmiyor çünkü onun içinde. O yüzden şöyle iyice bir yoğurayım bakalım. Aslında bazen şey koyuyorum içine. İnce bulgur var ya, bu kısırlık bulgurlar. Onlardan da koyuyorum ama e, kalmamış şu anda evde. Halbuki markete gittim bakın işte. Ama bulgur koyduğum zaman patates falan koymuyorum içine. Bense bunu şimdi birazcık böyle patatesli yapacağım. Patatesli sulu köfte severler çocuklar. Bazıları şey yapar. Patatesi e, önceden kızartır. Sonra e, köfteyi önceden kızartır. Direkt şeye, salçalı suya salarlar bunu. Ama ben öyle yapmıyorum. Bilmiyorum, herkesin ya damak zevki ya bir şeyleri e, yapış şekli tam olarak bilmiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sonra tavada bunu bu şekilde içine biraz tereyağı koyuyorum. Sonra tavada çok az bir öldürüyorum bunu. Çok böyle ezilmeden ama birbirine çok fazla değmeden, ezilmeden. Ondan sonra salça koyup karıştırıyorum. Üzerine su ekliyorum. Şöyle bir taşım kaynadıktan sonra da bu küp küp kesilmiş patatesleri içine atıyorum.
Hem böyle iki türlü kızarma işi olmamış oluyor. Hem de daha pratik ve kolay oluyor. Şimdi bunu hemen yapayım. Valla pilav yapar mıyım yanına bilmiyorum. Patatesli olacak sonuçta. Yapmaya da bilirim. Tam emin değilim aslında. Yapmam büyük ihtimalle. Çünkü kızım yemekte yok zaten. Bense o kadar sıkı bir kahvaltı yaptım ki sanki böyle akşama hiç acıkmayacakmışım gibi hissediyorum. Bakalım belki yapabilirim de. Bu akşam e, şey var bir de oğlumun kursu var. Oraya gideceğiz. Ben gideyim anne tek başıma dedi. Ama şey e, otobüs şeyi yok. E, otobüs metro şeyi yok. Bir de o gittiği yere e, metro gitmiyor diye biliyorum. Bir de ne gerek var şimdi, erkenden çıkması gerekecek. Oralarda zaten çocuk yorgun. Hani okuldan geleceği için. E bir de çıkış zaten geç olacak. Sonra dedim ki oğlum ben bırakırım seni dedim. Anne sen uğraşma falan dedi ama yok dedim oğlum işim yok başka, ne yapayım seni bırakırım. İşte dolaş, dolaşırım birazcık oralarda dedim. Oğlum otobüs kartını da kaybetmişti. Bilmiyorum bahsettim mi size bundan ama. Şimdi e, otobüs metro kartı da cüzdanındaymış. Nüfus kağıdının gittiği cüzdanla birlikte onlar da gitmiş tabii dolayısıyla. Onun için de başvuruda bulacağım. Artık yarın mı giderim, ne zaman giderim bilmiyorum. Çünkü e, bazen metro ile bir yerlere gitmek istiyorlar ablayla. E, şeye falan hani karşıya marşıya bir yerlere. Kartı yokken nasıl olacak? Arabayla çok fazla trafik oluyor o taraflarda. E, ben de gitmek istemiyorum o nedenle. Onlar ikisi gitmek istiyorlar ama şimdi dediğim gibi kartının çıkmış olması lazım. Artık onu da yarın hallederim ben bakalım. Aa, şunları doğramamışım.
Bakın yemeğim pişti çok şükür. Şimdi pilav ister mi diye oğluma soracağım. Yoksa bu bize yeter diye düşünüyorum. Dolapta biraz da çorbam var. Gerekirse çorba, salata işte vesaire derken masa dolup taşıyor, meyvesiydi falan derken çok şükür. Oğlum isterse pilav yaparım, istemezse bu bize yeter artık bakalım. Şöyle kahvemi de içtikten sonra dolmamın içini hazırlayayım. Akşama gelince sararız bakalım. Bu yarına artık, bu bugüne değil. Bugünün yemek işi tamam. Artık yarın için akşamdan sararız bunu. Hazır olsun. Neyse ben bunu hem çekip hem de karıştıramıyorum. Şimdi kapatayım. Tekrar geliyorum. Bu arada e, şeyi de söylemeyi unuttum. Ben e, dolmayı yaparken içinin fazlasını bulgur koyuyorum. Çünkü bulgur daha yumuşak ve daha lezzetli yapıyor. Biz öyle daha çok seviyoruz en azından. O yüzden e, sanmayın ki sadece bulgur değil bu. Biraz pirinç var ama tabii ki fazlası bulgur. Pirinçler neredeyse sayılıyor içinde, yani o derece az. Hatta annem sadece şey yapar mesela. Çoğu zaman sadece bulgurdan yapar ve o kadar lezzetli bir yumuşacık olur ki.
Ben de ondan öğrendim. Böyle birazını bulgur, birazını da şey yapıyorum. Pirinç yapıyorum. Ee, tabii ki bazen e, şey yapıyorum. Sadece pirinçten yapıyorum. Mesela davet olur, e, misafir gelir ya da işte günlerde vesaire. Sadece pirinç yapıyorum. Ama böyle kendi yiyeceğimize de, çünkü bunu herkes sevmeyebilir. O yüzden kendi yiyeceğimizi de bu şekilde karışık yapıyorum. Öyle dipnot. Evet arkadaşlar, biz şimdi oğlum spordan çıkınca onunla birlikte A V M'ye geldik. Burada bir iki işi varmış paşamın. Öyle onları halledelim bakalım. Ben de bilmiyorum ne olduğunu, sürpriz. Bakın burada ne var. Nasıl tatlılar, bakın şunlara ya. Ama yani çok farklı tavşan cinsi bunlar. Normal tavşanlara böyle yakından bakıp elimi sürebilirim ama bunlara süremem. Aynı ortamda bile duramam herhalde. Böyle bir garip geliyor insana. Ama şuradan doğru çok tatlılar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Evet. Eve geldik. Şöyle hemen gelir gelmez çay demledim ben tabii. Yemekler falan yendi. Artık şöyle birazcık oturup televizyon izleyelim. Videomu editleyeyim. Ee, dolma yapacaktım ama vallahi bilmiyorum. Otururken şimdi yapsam mı? Canım da pek istemiyor ama bakacağız. Olmadı dolaba kaldırırım içi. Ee, yarın da sararım. Eğer ki bu akşam sararsam videonun sonuna koyarım. Ee, <laughs> öyle her halükarda yarın e, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşça kalın.